Al oyna. Oyuncaklarına. Oyuncaklarına al. Bıdı bıdı yapalım gel. Ya budu yapalım. Hadi budu budu yapalım bıdı Efendi. Efendim. Şimdi gel bana şey Şimdi gel bakayım bana. Şimdi gel bir şimdi gel bakayım sen. Sen sen sen. Sen oyu çok çok yaramaz oldun sen. Al bakayım bunu. Al. Al bunu al bunu. Bunu gücünün. Tamam. Bak görsünler seni nasıl tuttuğunu. Ha bak. Evet. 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 Bunu aşan bunu bunu Hadi bakayım. Al bana. Al bana. Hadi. bana. Evet. Hadi getir bana git. git. Hayır or oraya gitmiyorsun. Şarlo? Ne no Şarlo? Hayır. Seni ben şimdi yuvana koyacağım. À qui sont avec les femmes de la guerre, ce qu'on faire pour faire souffrir les crèches, qui n'ont à leur disposition plus vraiment d'option à part accroître les quantités du Ah, oh, Félix Notamment, si lui parle de ses phrases, il mourir, mais à part l'option du crèches, que peuvent-ils faire plus. Ah, bien, de plus Sen ne aldın Allah'ım ya Rey. Şuna bir baksana ne aldın sen? Sen ne aldın? Sen ne aldın ne? Bu ne? Bu ne bu bu? Kes köse. Ver bak. Hayır. Hayır, bu sana yasak. Alamazsın.

Bak şimdi bak şimdi bak şimdi Nereye çıktı yine <laughs> Allah'ım ya <laughs>

Boşu, yayın ben onu eğleniyorum. Boşu, yapın onu boşu. Hadi bir daha. Boşu, ben onu eğleniyorum. Ben onu eğleniyorum. Hadi bir daha. Yerim ben onu yerim.